Merhabalar arkadaşlar. Yeni konumuz causatives, yani ettirgen yapı. Konumuza geçmeden önce hedef kelimelerimizi inceleyelim. Anlamları ve telaffuzları not edip tekrarlayalım. Due to, den dolayı. Bill, fatura. In a mess, karmakarışık, dağınık. Either. Either'ın temel anlamı ikisinden biri şeklinde. Ancak bunun dışında olumsuz cümlelerle hemfikir olmak için either'ı kullanabiliyoruz. Örneğin, I don't like football, I don't like football either gibi. Anyway, yine de anlamlarına gelmekte. Şimdi konumuza geçebiliriz. Causatives Türkçe'de ettirgen yapıya karşılık gelmekte. Türkçe çevirisi birine bir şeyi yaptırmak şeklinde. Bu yapıda genellikle kullanılan fiiller have, make, get fiilleri. Bunun dışında da causative yapıya benzer şekilde kullanılan fiiller de mevcut. Bunlara da kısaca değineceğiz ancak ayrıntılı olarak bahsetmeyeceğiz. Have, make ve get fiilleri causative yapısında bir nevi yardımcı fiil olarak görev yapmaktalar. Türkçe'de ettirgen çatı yaptırmak şeklinde genel bir anlama sahip. İngilizce causative cümleler de Türkçe'ye yaptırmak olarak çevriliyor. Ancak İngilizce'de kullanılan fiile göre cümlenin arka planında farklı anlamlar oluşabiliyor. Örneğin have ile oluşturulan bir causative cümlesi para verip bir şeyi yaptırmak anlamına gelebilirken make ile oluşturulan bir causative cümlesi bir şeyi zorla yaptırmak anlamına gelebiliyor. Öncelikle tek tek bu fiillerin causative yapıda kullanımlarını inceleyelim. Have ile başlayalım. Have ile oluşturulmuş bir causative cümlesi birine bir şeyi yapma sorumluluğu vererek veya birine ücret ödeyerek bir şeyleri yaptırmak anlamında kullanılmakta. İki farklı kullanım şekli mevcut. İlki have something verb 3 yapısı. Örneğin, I had my hair cut. Saçımı kestirdim anlamına gelmekte. Gördüğümüz gibi özneden sonra have fiilini hangi zamanda kullanmak istiyorsak o zamanda kullanıyoruz. Sonrasında ise nesneyi kullanıp üçüncü halde bir fiil kullanıyoruz. Burada have fiili bir nevi yardımcı fiil olarak görev yapıyor. Yani cümlede sahip olmak ile alakalı herhangi bir durum gördüğümüz gibi yok. Bir başka örnek verelim. Kevin has his car washed every weekend. Kevin her hafta sonu arabasını yıkatır şeklinde.
Yine az önce olduğu gibi özneyi kullanıp sonrasında kurmak istediğimiz cümleye göre have fiilini uygun tense ile kullanıyoruz. Burada genel bir durumdan bahsettiğimiz için present simple yani geniş zaman yapısında have fiili. Sonrasında ise nesne ve üçüncü halde cümlemizin asıl eylemini kullanıyoruz. Buna ek olarak eylemi yapan kişiyi by edatı ile ifade edebiliyoruz. Örneğin, my brother had his computer fixed by his friend. Kardeşim bilgisayarını arkadaşına tamir ettirdi şeklinde. Bir diğer causative kullanımı ise have somebody do something yapısı. Örneğin, I had the coiffeur cut my hair. Kuaföre saçımı kestirdim gibi. My best friend has his brother wash his car. En iyi arkadaşım arabasını kardeşine yıkatır gibi. Bu cümlelerde de gördüğümüz gibi özneyi, sonrasında ise eylemi gerçekleştiren kişiyi, daha sonra yapılan eylemi birinci halde kullanarak sonrasında nesneyi yerleştiriyoruz. Have'in causative kullanımı bu şekilde. Şimdi make'den bahsedelim. Make fiilini cümlenin arka planında birine bir şeyi zorla yaptırmak gibi bir anlamın olması durumunda kullanıyoruz. Have'den farklı olarak ise make'i sadece make somebody do something kalıbı ile kullanıyoruz. Örneğin, I made my brother do my homework cümlesi. Ödevimi kardeşime yaptırdım anlamına gelmekte. Bu cümlede arka planda para vermek veya bir sorumluluk yüklemek yerine ödevi zorla yaptırma anlamı var. Gördüğümüz gibi cümlenin gramer yapısı have kullanımı ile tamamen aynı. Özneden sonra make fiilini uygun tense ile kullanıp sonrasında eylemi gerçekleştiren kişiyi, sonra gerçekleştirilen eylemi ve nesneyi kullanıyoruz. Bir başka örnek, Carol makes his sister clean her room. Carol kardeşine odasını temizletir anlamına gelmekte. Our teacher makes us read our books every day. Öğretmenimiz bize her gün kitaplarımızı okutur anlamına gelmekte. Burada arkadaki anlam öğrencilerin bunu istememesi ve öğretmenin bunu zorla yaptırması şeklinde. Get'i ise normalde bir şeyi birini ikna ederek yaptırma manası ile kullanıyoruz. Ancak günümüzde have'in yerine anlamsal olarak tamamen geçebilmesi de mümkün. Yani ikna etme manası illaki olacak diye bir şart yok. Gramer yapısı olarak ilk kullanımı have'in ilk kullanımı ile tamamen aynı olan get something done yapısı. Örneğin, I will get my car cleaned. Arabamı temizleteceğim. Burada birini ikna etme anlamı çıkarabiliriz. She got her homework done. O ödevini yaptırdı. Burada yine ödevini birini ikna ederek yaptırdığı anlamını çıkarmamız mümkün.
Get'in diğer kullanımı ise get somebody to do something yapısı. Have ve make'ten farklı olarak burada somebody ile eylem arasında to kullanıyoruz. Örneğin, I got my father to buy a laptop. Babama bir laptop aldırdım. They got their teacher to give an extra lesson. Öğretmenlerine bir ek ders verdirdiler şeklinde. Yine bu iki cümlede de ikna etme manası hakim. Bu üç fiile ek olarak causative'e benzer şekilde kullanılan bazı fiiller ise let, allow, force, convince, help gibi kelimeler. Bu fiiller genelde yaptırmak şeklinde çevrilmeseler de yapıları causative'leri andırmakta. Örneğin, I let her go to the concert. Konsere gitmesine izin verdim. My father allowed me to buy a smartphone. Babam bir akıllı telefon almama izin verdi. My mom forced me to tidy my room. Annem beni odamı temizlemeye zorladı. He convinced his brother to go with him. Kardeşini onunla gelmeye ikna etti. My cousin helped me complete my project. Kuzenim projemi bitirmeme yardım etti gibi. Causative yapısı genel olarak bu şekilde. Şimdi örnek bir parçayı okuyup dinleyerek causative yani ettirgen yapı kullanımlarını inceleyelim. Last week, I was really busy due to the meetings at work. That's why I didn't have time to do some daily routine activities. Well, luckily, I have two sons and two daughters. The car wasn't clean and I had my older son wash and clean the car. I had to pay some bills, but I didn't have time for that either, so I had my younger son pay the bills. The house was also in a mess and my wife was ill. Therefore, I made the girls clean the house. They said they didn't have any free time, but I made them do it anyway. All the things were taken care of thanks to my children. Şimdi siz başkalarına yaptırdığınız bir takım eylemlerden causatives yapısını kullanarak bahsedin. Önce yazarak, sonra ise konuşarak bu eylemlerinizi açıklamaya çalışın. İyi çalışmalar, başarılar.